Ne demek velayeti vermeyeceğiz Feride?
Neriman Hanım, ben bu kadının Cemre için iyi bir vasi olduğunu düşünmüyorum. Lütfen atmayın o imzayı. Cemre'nin hayatı söz konusu.
Bu ne hadsizlik ya? Ben yeğenimin hayatı için mücadele veriyorum burada. Cemre buraya geldiğinde sapasağlamdı. Ruh hastasına çevirdiniz çocuğu. Şimdi sorunlarıyla ben ilgileniyorum ama.
Evet, Cemre bizim yanımızdayken zor günler geçirdi. Ama arkadaşları sayesinde kendini toparlamıştı. Ne olduysa sizin yanınıza gittikten sonra oldu. Neriman Hanım, bilmediğiniz bazı şeyler var.
Söyle.
Ya bize birkaç gün süre verin Neriman Hanım. Gerçekten her şeyi ispatlayacağız.
Neyi ispatlayacaksınız evladım?
Ya söylesek de inanmazsınız.
İftira, iftira Neriman Hanım.
Ha iftira falan değil, tamam mı?
Ha yeter artık. Emel Hanım Cemre'nin özbeöz halası. Kaç kere teftiş edildi. Maddi durumu yerinde düzgün yaşayan bir hanımefendi. Vereceğim velayeti.
Neriman Hanım, hayır.
Ne yaptın Feride? Ay, sen artık çok oluyorsun ama. Yeter! Ben bu yurdun müdürüyüm, ne dersem o olur, anlaşıldı mı?
Neriman Hanım!
Çık dışarı Feride. Lütfen çık dışarı. Siz de çıkın. Siz de çıkın. Hadi terk edin odamı. Siz bekleyin hanımefendi. Ben yazıcıdan şimdi yeni bir çıktı alacağım. Lütfen çık Feride, çık!